Arkadaşlar Meksika'dan herkese tekrardan selamlar. Bugün ee, farklı video koyacağım. Yemek videosu olacak. Dün siyah fasulyeyle bir kuru fasulye yaptım, etli. Onu çekmedim, gösteririm yemek masasındayken. Şimdi e, bir pirinç türü geçti elime. İçinde baharat sosu falan varmış. Kapalı bir ambalajda. Şimdi onu pişireceğim. E, piş, nasıl pişeceğine bakacağız. Bir de yemek masasında yerken lezzetini değerlendirip e, sahip olduğum fikri size paylaşmak istedim. İşte bu kadar. Çok basit ve kısa bir video olacak. Can sıkıntısından ben de dün yapmadım. Taze olsun diye. Şimdi pilav yapacağım. Evet, şimdi hep birlikte mutfağa geçelim. Ufaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim pirinç bu. Near East diye. Şöyle pilavlık pirinçmiş. Şöyle arkasında yabancı olarak kullanma talimatı yazıyor. Ee, nasıl yapılıp pişireceğimizi yapıyor ama ben e, okudum, şöyle diyor. Suya zeytinyağı, tereyağı ve içindeki baharatı atıyorsunuz, kaynatıyorsunuz, ondan sonra pirinci atıyorsunuz diyor da ben pirinci kavurum, yani pirinç pilavı yapacağım zaman genelde pirinci tereyağında kavururum az bir şey. Ondan sonra işte içine tavuk suyu, ne bileyim e, suyu ilave edeceğim bir şeyler varsa onları ilave ederim. Tabii şimdi olmazsa olmaz ben pirinçte şeyi severim genelde. Arpa ya da tel şehriye severim. Tel şehriyemiz de burada. Burada buldum bir tane manavdan, markete benziyor ama manav diye geçiyor. Şimdi onu işte ufaktan deneyeceğiz. Şöyle kutusunu açtım ben az önce meraktan. Şöyle kapalı bir ambalaj çıkıyor. İçinde bahsettiği sanırım baharat var. Şimdi onu da açacağız. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Pirinç. Şöyle avucuma biraz alayım. Bu küçük taneli pirince benziyor. Hiç pilavlık pirince de benzemiyor ama şöyle ufak taneli görünüyor ama güzel bir şeye benziyor. Şimdi bir ölçek ayarlayalım. Şöyle bir kupa su bardağına bir miktar dökelim. Sanırım bu iki kişilik bir pilav. Mesela o. Hepsini pişirelim. İki gün demleniriz artık. Bu arada bu, bunu sanırım neresi?
Yazmıyor neresi olduğunu. Ha, Chicago. Bizim hatun gelirken Amerika'dan getirdi bunu da. Midye dolma yapacaktım. Ben onun için getirmiş sanırım. Küçük kırık pirinç dedim. Ama midye, e, kabuklu taze midye burada bulamadım. O yüzden midye dolma yapamıyoruz. Ancak donmuş var. Onu da farklı usullerle yapacağız. <clears throat> Evet, şimdi geçelim. Biraz şu ateşin altına. Burada da gaz, ocaklar tüplü değil, gazla çalışmıyor, elektrikli. Şöyle açalım. Ufaktan bir cihaz ısınsın. Sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, tava ufaktan ısınmaya başladı. Biz tereyağımızı şöyle atalım. Evet, yağ erimeye başladı. Yeter sanırım. Ben zeytinyağı atmayacağım. Tereyağını pilavda tadı daha farklı. Daha güzel oluyor. Evet. Unutmadan tuzu da çıkaralım. Şöyle kapağı biraz dökelim. Hazırda beklesin. Yağ eriyene kadar şu pilavı biraz ıslatalım. Bir de sıcak suyumuzu hazırlayalım. Tazeyi fazla açtık, pilav uçtu. Hmm, lan bundan nişa, bundan bu, bu pirinçte doğru düzgün nişasta çıkmadı ya. Bunlar umarım çakma pirinç değildir ha. <laughs> Biraz saldı suyu kendini. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pirinci de ıslattık biraz. Su da kaynıyor. Yağ erimeye başlamış. Şimdi bu arada daha önceden kaynattığım tavuğun suyunu da saklamıştım. Böyle pilav yapacağım zaman lezzet, güzel bir lezzet veriyor. Tavuk suyu pilav yaptığım zaman ben Knorr taraftar değilim çünkü Knorr, Knorr'un içinde, yani tavuk bulyonu, et bulyonun içinde bin bir çeşit kimyasal malzeme var. Zararlı olduğunu düşündüğüm için onu kullanmıyorum. Gerek yok, en doğalı kaynatırsınız biraz tavuk but ya da göğüs neyse artık. Genelde buttan oluyor ama onun, ondan çıkan suyla alın size tavuk bulyon.
Evet, şimdi göz kararı biraz şundan sallayalım. Sonra bunu da atalım. Atamıyoruz. Hadi böyle dibine yapışmış. Ay yavrum, baban da aşçı be. Ee, yıllarca evde uzak gurbette yaşayınca insan yemek yapmayı, her şeyi öğreniyor. Ütü yapmayı, bulaşık yıkamayı, çamaşır yıkamayı. Çocuklarınıza öğretin arkadaşlar. İleride büyüdüğü zaman okul icabı, iş icabı, şehir dışına ya da başka sizden uzak bir yere gittiği zaman hayatta kalabilsin, ömrü fast food yemekle geçmesin ya da makarna. Makarna yiyerek ömrünü tüketmesin. Üniversite öğrencilerinin çoğu bu yüzden ya makarna ya pizza ya da fast food tarzı yemek yiyorlar. Hem sağlığa zararlı hem de keseye zararlı yani. Sürekli de pizza yenmez. Fast food yenmez. Tüh, unuttum da aceleye geldi. Önce tel şehriyi biraz kızartacaktık. Neyse. Pilavla birlikte kızarırlar artık. Az verelim coşkuyu ateşe. Nasıl bir şeymiş ya? Bu arada buna bakalım. Oo, ambalaj açılmıyor. Kevlardan mı yaptınız paketi bu mübarek yırtılmıyor.
Bu ne lan? Baharat dedi içinden. Allah Allah. Yani karışık baharatlı bir şey var içinde ama ne olduğunu anlayamadım. Pirince benziyor. Pirinç desen değil. Ben toz bir şeyler çıkacak sanıyorum. Baharat üzerine. Baharat var da ne olduğunu bilmiyorum. Hazır gıda tüketmiyorum arkadaşlar. Ben genelde böyle ne bileyim cipstir. Yani ender. Tabii insan canımız çekiyor arada bir. Cips, kola biz de alıyoruz ama böyle ayda yılda bir. Yani her hafta her gün tüketen bir kişi değilim yani. Hmm. Tavuk suyu çorba, şey Knorr çorbalar var ya, hazır çorba, ona benziyor kokusu. Evet, katkı maddesi var, ne olacak? Yoksa koku nereden geldi bana? Dün de burada bir spor salonu buldum fitness üzerine. Oraya gittim. Hem fiyat öğreneyim, salonu göreyim, bilgi alayım diye. Onunla ilgili video da çektim. Onu da paylaşacağım. Kanalıma incelerseniz eğer e, farklı videolar olacak. Genelde şimdi bulunduğum ülkenin e, turistik amaçlı videolarını çekin. Tarihi yerler olsun, deniz kenarı olsun. Kanalıma bakarsanız videoları görebilirsiniz. Ah, pilavın kokusu ne güzel ya. Aşçı değilim ama aşçı gibi sallıyorum valla. Plastik kaşık var, kirli. Yıkamakla uğraşmadım o yüzden. Metal kaşık kullanıyorum. Teflonda kullanmamak lazım. Metal çünkü çiziyor ama ben değdirmemeye çalışıyorum. Değdirirsem de fazla bastırmamaya. O yüzden gösteriyorum ki kazınmasın.
Aslında en sağlıklısı döküm tava kullanmak ya da çelik. Bunların da zararlı olduğu söyleniyor. Neye inanacağız? Şaşırıyor insan ya. Bir gün çıkıyor diyor ki tava teflon sağlıklı. Bir gün öbürü çıkıyor teflon sağlıklı değil, çelik kullanın. Öbürü geliyor hayır döküm kullanın. Onu yiyin, bunu yemeyin. Bunu yemeyin, onu yiyin. İnsanları maymun ediyorlar ya. Aa, güzel pilav olacak ha. Hadi bakalım kardeş. Şehriyeler kızardı. Neyse bu yavaştan sanırım ee, şeyler yanmaya başlayacak. Acele etmezsem eğer. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bu bütün kalıbı koyacağım içine. İşte. Erisin şimdi o içinde. Karıştırdıktan sonra da sosunu dökerek. İşte bak görüyorsunuz mu? Tavuğun yağları nasıl fışkırdı hemen dışarı. En güzeli bu. Küçük kabım olmadığı için büyük kaba koydum ben. Normalde ufak kaplara ayarlayacağım. Böyle kaynattığımda küçük küçük tek tek pişirimlik tavuk suları buzdolabında muhafaza etmek için. Hı. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi biz yine de az bir şey tuz ilave edelim. Bunda var mı tuz bilmiyorum. Yani inceden şöyle serpiştirerek. Evet. Tencerelerimin ikisi de dolu olduğu için içi tavada yapıyorum mecbur. Hadi bakalım dökelim. Döküp kaynamaya bırakın dedi adam etikette. Biz de öyle yapalım. Umarım piç etmeyiz pilavı. <laughs> Bu pilavı ilk defa kullanıyorum.
Umarım dobrişka olmayız. Keşke tavuk suyu atmasaydım ya. En azından şu sosun lezzetini daha iyi anladık. Şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar, bu pilavımız yavaş yavaş pişe dursun. Piştikten sonra videoya devam ederiz. Ben de o arada çizdiğim bir kara kalem portre vardı. Ona devam edeyim. Ben size de göstereyim bu arada onu. Hem hobi amaçlı böyle resim çiziyorum hem de sipariş üzerine portre kara kalem çalışması yapıyorum. Şimdi onu da göstereyim size. Evet, şöyle arkadaşlar. Evet, bu arada pirinç pişti. Şöyle. Tadına da baktım. İyi ki tuzunu az atmışım. Tuzu gayet yerinde oldu. Pirinç lezzetli. Çabuk pişti. Pişimi de iyi. Şöyle bir ürün. Ee, dün bahsettiğim gibi biraz ısıtıyorum şimdi, siyah pirinç aldım. O da bu pirinç Amerika'dan geldiğim gibi. Bu Meksika'da bir marketten aldık. Şöyle bir marka. Boşalttım. Şöyle bir yoğurt kabına. Şöyle siyah tespih tanesi gibi. Şimdi bunun yanına e, yoğurt var. Bu yoğurt da Amerika'dan geldi arkadaşlar. Şöyle Amerikan yoğurdu ama güzel. E, Türk yoğurduna benziyor tadı. Burada böyle bir sorun var. Meksika'da özellikle. Yoğurtların hepsi e, Türk yoğurtlarından alışılmışın dışında e, böyle tatlı. E, yoğurdu kaşıkla yediğinde hafiften böyle bir şeker gibi bir tat geliyor insanın ağzına. Bir türlü sade bir yoğurt bulamadık. Ya meyveli yoğurt var ya da normal düz yoğurt diye alıyorsunuz bu şekilde. Fakat kaşıkla tadına baktığında hafiften böyle bir tatlı bir tat geliyor insanın ağzına. Ama bu yoğurtta o yok. Şimdi ya cacık yapacağım kendime ya da normal düz yoğurt kaba koyup yanında yemeyi düşünüyorum. Yoğurt tavsiye ederim, güzel.
Amerika'da yaşayan arkadaşlar için söylüyorum, Türk olan bu yoğurdu denemenizi tavsiye ederim. Eğer Türk yoğurduna yok, yakın bir yoğurt bulamazsanız bu pirinç de gayet güzel. Bu fasulye zaten Meksika'da. Bu genelde her yerde var. Türkiye'de de var. Pirincin tadına ee, bir parça olarak, adet olarak aldım. Pişimi nasıl olmuştu? Pişmiş gayet normal. Evet arkadaşlar, e, yemeğimizi pişirdik. Şimdi müsaadenizle içerideki canavarı doyurma zamanı. Bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle kuru fasulye, e, normalde ben salçayla da kavur, soğanı kavurdum. Kırmızı olması gerekirken koyu bir renk aldı. Sebebi de sanırım e, fasulyenin siyah olmasından dolayı. Fasulyeyi ıslattığımda bildiğiniz su katran rengini aldı. Büyük ihtimal bu kuru fasulyenin böyle koyu renk alması sebebi de o. Ama umarım lezzetlidir. Yanına hıyar turşusu da bulduk. Onu da bizim hatun gelirken getirdi yanında yoğurtla birlikte. Şimdi pilavın üstüne biraz karabiber ekleyeceğim. Karabiber fakat şey değil. Ee, kuvvetli bir aroması yok. Nasıl Türkiye'deki karabiber nasıl e, burnunuzda nefes aldığınızda hapşırmanıza sebep oluyorsa bunda öyle bir şeyi göremedim ben. Ama olsun, hiç yoktan iyidir. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.